Merhaba gençler, sindirim sistemi ile beraberiz. O halde hemen başlayalım. Besinlerin yapı taşlarına kadar parçalanarak hücre zarından geçebilecek forma dönüştürülmesine biz sindirim adını vermiş oluyoruz. Ve sindirim gerçekleşme şekline göre mekanik ve kimyasal olarak ikiye ayrılmış oluyor. Mekanik sindirim yani diğer ismiyle fiziksel sindirim gerçekleşirken enzim kullanılmıyor. Peki nasıl parçalayacağım, öğüteceğim ben mekanik sindirimi gerçekleştirirken? Peristaltik hareket dediğimiz kasılıp gevşeme hareketlerimiz vardı. Bunun dışında safra ile gerçekleşebilirdi. Bir de dişlerimiz ile bu olayı gerçekleştirebiliyorduk biz. Aynı zamanda mekanik sindirim yüzey alanını arttırdığı için kimyasal sindirimi hızlandırıyor. Bundan dolayı da fiziksel sindirim yani mekanik sindirim çok önemli diyebiliriz. Kimyasal sindirim ise besinlerin enzim ve su kullanılarak monomerlerine kadar parçalanması olayıdır. Yani aslında sindirimin tamamlanması kimyasal sindirime bağlıdır diyebilir miyim? Diyebilirim. Gerçekleştiği yere göre ikiye ayrılıyor. Hücre içi ve hücre dışı sindirim olmak üzere. Peki hücre içi sindirim deyince aklımıza ne gelecek? Mesela endositoz gelebilir. 9. sınıf konusu, hatırlayalım bunları. Endositozda ne oluyordu? Hücre dışındaki madde hücre içine geçiş sağlıyordu. Hücre dışı sindirimde ise enzimlerimiz hücre dışına salgılanıp daha sonrasında hücre dışında maddelerimi sindiriyordum. Monomerleri hücre içine alıyordum. Bu olayı da o zaman egzositoz diye yazabilirim. İkisi de büyük moleküllerin alımını gerçekleştirdiği için ATP'nin harcandığı durumlardır. Bunu bilmemiz gerekiyor. Yalnız hücre dışı sindirimde aslında daha fazla özellik var. Onu da hemen bakalım. Bir hücre en çok kendi boyutunda bir besini sindirebilir. Hücre dışı sindirimin hücre içi sindirime göre bir üstünlüğü var. Bu üstünlüğü de daha büyük moleküllerin sindirebilmesini sağlıyor. Çünkü hücre dışına sindirim enzimlerini gönderdiği için hücre dışında o enzimler sayesinde büyük polimer maddeleri monomerlerine dönüştürebiliyor. Bundan dolayı da hücre dışı sindirim çok daha üstündür diyebiliriz. Hücre içi ve hücre dışı sindirimde ATP harcanır dedik zaten biraz önce. Sindirim sonucu oluşan besinlerin özelliklerine de bakalım o halde. Hücre zarından geçebilecek büyüklükte olmaları gerekir. Onu hemen dolduralım geçebilecek şeklinde. İkinci özelliğimiz ne olabilir? Üretiminde kullanılırlar diyor. Tabii ki de enerji üretiminde kullanılabilirler. Hücreye girdiklerinde yapı taşı olarak adlandırılırlar ya da kullanılırlar. Son olarak da küçük moleküllerdir. Ne yapılamayacak kadar? Hidroliz edilemeyecek kadar küçük moleküllerdir.
Devam edelim öyleyse. İnsanda sindirim sistemini biz iki kısımda inceliyoruz. Sindirim kanalı ve sindirime yardımcı organlar olmak üzere. Öncelikle sindirim kanalımızı oluşturan kısmımız ağzımızla başlıyor. Sonra yutağımız, yemek borumuz var. Sonrasında midemiz var, ince bağırsağımız, kalın bağırsağımız var ve anüste sonlanmış oluyor. Sindirime yardımcı organlarımız ise çene altında, kulak altında ve dil altında bulunan tükürük bezlerimiz var. Sarı bölgeyle gösterilen pankreasımız var. Karaciğerimiz var ve karaciğerin ucunda safra kesemiz mevcuttur. Sindirim kanalının her noktasında sindirim gerçekleşmez. Sindirim gerçekleşen bölgelere bir tik atalım. Ağızda, midede ve ince bağırsakta sindirim gerçekleşir. Diğer bölgelerde sindirim gerçekleşmez diyelim ve hemen ağızla başlamış olalım. Ağız için öncelikle mekanik ve kimyasal sindirimin başladığı yer ağzımızdır. Ağzımızda neler var o da önemli. Ağzımızın içerisinde dilimiz var, dişlerimiz var ve tükürük bezlerimiz var. Tükürük bezinde ne olacak? Tükürük sıvısı olacak. Tükürük sıvısında neler var? Aslında bu da önemli. Lizozim dediğimiz bir enzim var. Bunun haricinde seröz dediğimiz bir madde var. Mukus var. Su var. Sodyum, kalsiyum, fosfor gibi mineraller var. Bir de önemli olduğu için büyük harfle yazıyorum. Pityalin ya da diğer ismiyle amilaz dediğimiz enzim var. Bu ne demek? Bazı besinlerin sindirimi, hatta kimyasal sindirimi ağızda başlayabilir. Ağız içi pH'ımıza baktığımız zaman da yaklaşık olarak 6,5-7 civarındadır. Amilaz dediğimiz pityalin ya da diğer ismiyle karbonhidratların kimyasal sindirimini gerçekleştirir. O halde karbonhidratların kimyasal ve mekanik sindirimi ağızda başlar diyebiliriz. Dişe baktığımız zaman öğütücü olarak görev yapmış oluyor. Dişin 3 tane kısmı var. Görünen bir taç kısmı ve diş etiyle kaplanmış boyun kısmı, bir de kök kısmı olmak üzere. Mine dediğimiz bu tabaka sert bir yapıdan oluşmuştur aslında. Bu yüzden de bu kısmın zarar görmemesi gerekir. Fakat yaş ilerledikçe maalesef ki mine tabakası zarar görüyor ve dentin tabakası ortaya çıkıyor. Dentin tabakamız ise sarımsı bir renktedir. Bu yüzden de yaşlandıkça mine tabakasına iyi davranmayan, iyi bakmayan kişilerde dentin tabakası daha çok öne çıkmaktadır. Bireyin dişleri daha sarı gözüküyordur.
En iç kısımda ise diş özü dediğimiz bölge var. Öncesinde hep buna pulpa adını veriyorduk fakat artık diş özü adını vermiş oluyoruz. Sinirlerin bulunduğu, kan damarlarının bulunduğu tek bölge diş üzerinde diş özüdür. Bu yüzden bu da önemli bir yere sahiptir diyebilirim. Yutağa da bakalım. Diğer ismiyle farinks adını vermiş oluyoruz. Yalnız burada bir şey söylemeyi unuttum. Hemen söyleyeyim. Seröz dediğimiz maddeden bahsetmedim. Seröz besinlerin tadının alınmasını sağlıyor. Bu kadar. Bir de dilimiz vardı. Dilimizle alakalı bilgi de vermedim. Dile baktığımız zaman karıştırıcı olarak görev alabilir. Besinlerin yutağa itilmesine yardımcı olarak görev alabilir. Şimdi tükürük sıvısının yapısını da söyledim. Fakat burada bir şey daha unuttuğumu fark ettim. Tükürük bezlerimizi bir daha tekrardan yazmayayım. Burada söylemiş olayım. Tükürük bezleri 3 bölgede var. Bunları yazmış olalım. Biraz önce gösterdim gerçi, yine söylemiş olalım. Kulak altında var. Çene altında var. Bir de dil altında bulunuyor diyebilirim. Şimdilik bu kadar bilgi yeterlidir sanırım. Yutakta kalmıştım. Diğer ismiyle farinks. Yutma sırasında soluk borusu epiglotis dediğimiz bir kapakçık var. Diğer ismiyle aslında gırtlak kapağı ile kapatılarak besinlerin soluk borusuna geçişi engellenmiş oluyor. Fakat yutakta herhangi bir sindirim olayı gözükmüyor demiştik size. Besinlerin yemek borusuna geçtiği kısımdır yutak. Zaten burada görselimizde aslında var bunlar. Yemek borusundan bahsetmiş olalım. Yemek borumuz ise yani diğer ismiyle özofagus, dıştan içe doğru baktığımız zaman en dışta bağ doku, arada düz kas ve en içte de epitel dokudan oluşmuştur. Ancak başlangıç kısmında bir çizgili kas yapımız var. Çizgili kastan oluşur diyebilirim. Görevi peki nedir? Besinleri mideye iletmek. Peki nasıl iletmek? Peristaltik hareket dediğimiz hareketlerle mideye iletimini sağlamış olacaktır. Ters peristaltik hareket olursa peki ne olur? Tabii ki de kusma dediğimiz durum meydana gelir. Şimdi buraya bakıyoruz, kasılıp gevşeme hareketleriyle besin mideye doğru ilerliyor. Fakat bu ters bir şekilde gerçekleşirse böyle hop geri geldi, ağza doğru kusma olayını meydana getirmiş olacak. Yemek borusuna baktığımız zaman mide ile yutak arasında bulunuyor tabii ki de. Burada 25 santimlik bir uzunluk var yaklaşık ve 2 santimlik bir çapın olduğunu da söyleyebiliriz. Devam edelim öyleyse. Reflü. Reflü neden olur? Reflünün oluşmasını kolaylaştıran nedenler ya da neden olan faktörler nelerdir? Onlardan bahsedelim. Mide ile yemek borusu arasındaki kapak mekanizmasının bozulması bizim reflüye neden olma sebebimizdir. Bunun da en çok nedeni aslında obezitedir.
Aynı zamanda midede asit salgısı artarsa reflü oluşabilir. Sigara ve alkol kullanımı artarsa reflü oluşabilir. Mide fıtığı olursa yine reflü oluşabilir. Mideyi hızlı ve fazla dolduracak şekilde beslenme durumunda da yine reflü meydana gelebilir. Ve yemeklerden sonra sırt üstü yatılırsa da yine reflü meydana gelebilir. Bir de mide boşalma bozuklukları vardır. Tabii Türkiye'de aslında çoğu insanda reflü görülebiliyor. Reflüyü bunun haricinde de stres gibi durumlardan reflü oluşumuna neden olduğunu biliyoruz. Stresten uzak duralım o halde. Midenin yapısına bakalım. Dıştan içe doğru tıpkı yemek borusunda olduğu gibi en dışta bağ dokumuz var. Arada düz kas var ve en içte de epitel dokudan oluşmuştur. Ve mide karma bir bezdir. Yani karma bir bezdirden kastımız ne? Hem hormon üretebiliyor hem de hormon dışı farklı yapılar üretimini sağlayabiliyor. Burada mideye baktığımız zaman yemek borusu ile ince bağırsak arasında bulunan bir kısımdadır ve yaklaşık olarak hacmi 1,5 litredir. Tabii bunu doldurarak hacmini genişletme ihtimalimiz var ne yazık ki. Karın boşluğunun sol üst bölgesinde yer alıyor bizim midemiz. Bunun haricinde başka ne söyleyebiliriz? Yemek borusunun mideye bağlandığı kısma, yani şu kısma ben mide ağzı, diğer ismiyle de kardiya adını vermiş oluyorum. Bir de ince bağırsakla olan bir bağlantı noktası var. Biz buraya mide kapısı veya pilor adını vermiş oluyoruz. Mideye besinler geldiğinde mide hücreleri tarafından gastrin dediğimiz bir hormon salgılanıyor. Ve gastrin kan yoluyla mideye gelerek mide bezlerini uyarıyor. Uyarılan bu bezde mide öz suyunun ya da mide öz sıvısının salgılanmasını sağlıyor diyebiliriz. Öz sıvısı desem daha doğru olur sanırım. Kardiyanın bozulmasıyla biraz önce söylemiştik, ne oluşuyordu? Reflü dediğimiz durum meydana gelmiş oluyordu. Mide öz sıvısı o halde gastrin sayesinde salgılanıyor. Gastrin hormonu midede üretildiği halde midede kullanılmış olan bir hormonumuzdur. Midenin enzim salgılaması 3 farklı yolla kontrol edilir. Biri sinirsel etki, diğeri mekanik etki, üçüncüsü de hormonal etki olmak üzere. Sinirsel etkide besinlerin tadı veya kokusu beyni uyarmış oluyor ve parasempatikler mideyi uyarmış oluyor diyebiliriz.
O halde duyu organlarıyla sinirsel etkiyi gerçekleştirebiliyorum. Mekanik etkide ise besinlerin mide duvarına teması ile midede salgı yapılması uyarılmış oluyor ve hormon salgılanması, enzim salgılanması gerçekleştiriliyor. Hormonal etkide ise mideden salgılanan gastrin hormonu sayesinde mide uyarılıyor ve öz su salgılanmış oluyor diyebiliriz. Ağızdan gelen amilaz asidik ortam nedeniyle denatüre oluyor. Bu nedenle de midede sade ve sadece proteinler sindirilebiliyor. O halde bu zamana kadar ne görmüş olduk? Ağızda karbonhidrat sindiriminin, kimyasal sindiriminin gerçekleşmiş olduğunu gördük. Midede ise asidik ortam nedeniyle karbonhidrat sindiriminin gerçekleşmediğini ve sadece proteinlerin sindirilebildiğini görmüş olduk. Hala yağlara geçmedik çünkü biz yağları ince bağırsakta görmüş olacağız. Şimdi mide öz suyu içeriğine de bir bakmış olalım. Mide öz suyu içerisinde bir pepsinojen dediğimiz bir enzimimiz var. Az miktarda lipaz bulunuyor. Hidroklorik asit, renin dediğimiz ya da lap enzimi dediğimiz bir enzim bulunuyor. Su ve mukus bulunmuş oluyor. Mide öz suyu peki neden mideye zarar vermiyor? İçerisinde hidroklorik asit gibi çok zararlı bir maddem olmasına rağmen. Çünkü pepsin inaktif bir halde. İnaktiften kastımız pepsinojen inaktiftir, pepsin aktiftir. Hatırlayalım 9. sınıf bilgimizi. Jen eki geliyorsa inaktif oluyordu. İn, az gibi eklerde aktif olduğunu gösteriyordu. Pepsinojen şeklinde bulunduğu için mideye zarar vermiyor. Bunun haricinde mide ve ince bağırsaktaki bazı hormonların düzenleyici etkileri sayesinde yine mide zarara uğramamış oluyor. Mukusun da hidroklorik asidin zararlı etkisini önlemesini görmüş oluyoruz. Ya da mide iç yüzeyindeki epitel hücrelerinin sık sık yenilenmesi ya da şuraya midenin sık sık yenilenmesi diyelim. Hidroklorik asitin farklı hücreler tarafından da salgılanması yine mide öz suyunun mideye zarar vermeme nedenlerindendir. Bunlar çıkabilir, bilginiz olsun. Mide içindeki besinler ve öz suyundan oluşan bulamaç halindeki yapıya biz kimus adını veriyoruz. Neden M'yi büyük yazdım? Çünkü birazdan ince bağırsaktaki o bulamaç ismini öğreneceğiz. Karıştırmamak adına M harfi varsa midedeki halidir diyebiliriz. Çünkü birazdan da kilus diyeceğiz. Kimus midedeki bulamaçtır diyebilirim.
O halde ince bağırsağımızla devam etmiş olalım. İnce bağırsağımızın yapısını görmüş oluyorsunuz. Şu içerideki bölge çok da net değil belki ama en azından şurada duodenumu da görmüş oluyoruz. Burada tüm besin çeşitlerinin sindiriminin tamamlandığı kısım bizim sindiriminin diyelim tamamlandı. İnce bağırsaktır. Bu yüzden bizim için önemli bir yere sahip. pH'a baktığımız zaman 8-8,5'luk bir pH var. Yani midenin aksine biraz daha bazik bir ortam. 7-8 metre uzunluğa sahiptir ve yapısal olarak aslında mideye benzemiş oluyor. İnce bağırsak hücreleri içeriye doğru girinti çıkıntı yapıyorlar ve villus dediğimiz yapıları oluşturmuş oluyorlar. Villusların yalnız sindirimde görevi yoktur. Peki neden bu villuslar var? Villuslar besinlerin emilim yüzeyini arttırmış oluyorlar. Bu yüzden de önemli bir yere sahiptirler. İnce bağırsağın baktığımız zaman iki tane önemli görevi var. Bir tanesi kimyasal sindirimi tamamlamaktır. İkincisi ise monomerlerin emilimini gerçekleştirmektir. Bunlar önemli görevler. İnce bağırsaktaki bulamaç halindeki besine kimus değil kilus adını vermiş oluyoruz. Kimus'ta karıştırmıyoruz. M harfini aklımıza getirmiş oluyoruz. Mideden gelen kimus ise 12 parmak bağırsağımız var bizim. 12 parmak bağırsağına geldiği zaman buradan bazı hormonlar salgılanıyor. Ne gibi mesela? Sekretin gibi ya da kolesistokinin gibi. Bitti mi? Bitmedi. Ya da enterogastrin gibi hormonların salgılanmasını uyarmış oluyor. Aslında buradaki nedir? Bir hormonal etkidir salgılanmada. Kimus 12 parmak bağırsağı dediğimiz bölgeye geldiği zaman ne yapmış oluyor? 3 tane aslında yapının salgılanmasını sağlamış oluyor diyebiliriz. Burada midemizin aslında belli kısımları var. Buradan da bahsetmiş olalım. 12 parmak bağırsağı dediğimiz duodenum yapımız var. Onun haricinde boş bağırsak dediğimiz jejenum yapısı var. Bir de kıvrımlı bağırsak dediğimiz ileum yapımızı da burada tekrar bir hatırlamış olalım. Şimdi bu yine bir mikroskop görüntüsüdür. İnce bağırsaklarda böyle bir kıvrımlı yapıyı görmüş oluyorsunuz. Aslında ikisi de aynı preparat fakat farklı çekimler görülmüş. O yüzden de böyle renk farklılıkları var diyebilirim. Şekillerimiz bu şekilde. Şimdi biraz önce söylemiş olduğum sekretin, kolesistokinin ve enterogastrinin görevlerinden bahsetmiş olalım. Öncelikle sekretin pankreas ve karaciğeri uyarır. Peki pankreası uyardığı zaman ne meydana gelir? Buradan bikarbonat salgılanıyor. Bikarbonatın salgılanmasının tabii ki de bir mantığı var. Bikarbonat salgılandığı zaman ortam bazikleşmiş oluyor. Bu yüzden önemli bir yere sahiptir.
Sekretin karaciğeri uyardığı zaman da safra üretimi gerçekleşiyor. Bakın safra üretimi safra kesesinde gerçekleştirilmez, karaciğerde gerçekleşir. Safra üretilmesi ve salgılanmasını karaciğer gerçekleştirir diyorum. Kolesistokinin ise pankreas ve safra kesesini uyarır. Pankreası uyardığı zaman buradan pankreatik enzimler salgılanır. Pankreatik enzim diyorum. Safra kesesini uyardığı zaman ise buradan kese kasılması görülür. Kese kasılırsa ne olur peki? Buradan safra dediğimiz yapı duodenuma dökülmüş olur. Safra duodenuma dökülür dedim. Vallahi de dedim. Diyemedim. Dedim. Enterogastrin ise mideyi uyarır ve burada midenin çalışmasını durdurur diyebilirim. Çalışmasını durdurur. Biraz önce demiştik ki mideden salgılanan gastrinimiz vardı. Midede öz suyu salgılanmasını sağlıyordu. Halbuki 12 parmak bağırsağından salgılanan enterogastrin ise midenin çalışmasını durdurucu özelliğe sahiptir. Yani aslında bir antagonistik durumu burada da vardır diyebilirim. Hemen kalın bağırsağımıza bakalım. Çok belli net olmayabilir ama çizimimde artık Allah'a emanet bir çizim. İnce bağırsaktan başlayıp anüs ile tamamlanan kısmımız bizim kalın bağırsağımızdır. Şöyle görüyorsunuz zaten şekil olarak da. Yapıya baktığımız zaman 1,5-2 metrelik bir uzunluğa sahiptir. İnce bağırsağımız ise 7-8 metre uzunluktaydı. Kalın bağırsakta herhangi bir villus yapısından bahsetmiyorum. Kimyasal sindirim de yok burada. Ne yapacağım ben kalın bağırsakta o zaman? Ne saçma bir şey bu. Hemen bakalım ne yapacağımıza. Ya da başlamadan önce şuradaki boşluklarımızı tamamlayalım. Kalın bağırsağın ince bağırsağa bağlandığı yere biz kör bağırsak adını veriyoruz. Ya da diğer ismiyle çekum adını vermiş oluyoruz. Şurada görüyorsunuz hemen bağlantı noktası gibi düşünebiliriz burayı. Bir de kör bağırsakta bulunan bir çıkıntı var ki biz bu çıkıntıya apandisit adını veriyoruz. Apandis daha doğrusu, pardon. Bu bölgenin iltihaplanmasına, yani apandisin iltihaplanmasına ise apandisit dediğimiz hastalığın adını vermiş oluyoruz. Kalın bağırsak, kör bağırsaktan sonra yükselen kolon. Yükselen kolonu sığdırabilecek miyim bilemedim. Yazdım. Yükselen kolon, yatay kolon, ve inen kolon şeklinde ince bağırsağı çevreleyerek rektum ile sonlanmış oluyor. Rektumun dışı açılan kısmına da ben anüs adını vermiş oluyorum. Burada yükselen kolonumu gördüm. Enine kolonumu gördüm yatay kolonyada. Bir de inen kolonumu görmüş oldum. İnce bağırsağı çevreleyerek rektum dediğimiz bölgede sonlanmış oluyor. Ve daha sonrasında rektumun dışarı bakan kısmına da ben anüs adını vermiş oluyorum. Hemen hiç, hiç hız kesmeden devam etmiş olalım. Kalın bağırsağın görevlerinden de birazcık bahsetmiş olalım. Su ve elektrolitlerin emiliminin tamamlandığı kısım burasıdır. Sindirim artıklarının geçici olarak depo edilmesini de sağlamış olur. Mutualist yaşayan bakteriler B ve K vitaminlerinin emilimini sağlamış olur diyebiliriz. Burada başka da bir şey söylememize gerek yok. Tabii burada gazlar ve diğer bileşiklerin de aslında oluşulması sağlanmış oluyor. Sindirilmemiş besin artıkları ilerliyor burada. İyonlar ve suyun pek çoğu kalın bağırsak hücreleri tarafından geri emilmiş oluyor. Suyu emilen atıklar kısmen katılaşmış olarak anüsten dışarı atılabilir. Selüloz bağırsak hareketini kolaylaştırarak kabızlığı önlediği için besinler ile yeterince alınmalıdır. Yani biz selülozu sindirmesek bile mutlaka selülozlu besinler tüketmeliyiz.